Üzere Torul Ülkü Ocakları İlçe Başkanımız Osman Yılmazer'i sahneye davet ediyorum.
Saygıdeğer Ülkü Ocakları İl Başkanım, saygıdeğer Ülkü Ocakları İlçe Başkanlarım, Milliyetçi Hareket Partisi İl ve İlçe Başkanlarım, Merkez İlçe Başkanım, çevre il ve ilçelerden gelen ocak başkanlarım, kadın kolları başkanlarım, basınımızın güzide mensupları, değerli büyüklerim ve çok kıymetli kardeşlerim. Torul Ülkü Ocağı'nın düzenlemiş olduğu geceye hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ülkü Ocakları gençlerin eğitim, sosyal ve kültürel yönden desteklendiği, milli ve manevi şuur ile yetiştiği vakıftır. Ülkü Ocakları yurt genelinde ve yurt dışında şubeleri bulunan ülkücü dünya görüşünün temsilcisidir. Ülkücü hareketin amacı rahmetli Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in de belirttiği üzere Türklük gurur ve şuuru, İslam ahlak ve faziletiyle donanmış bir gençlik yetiştirmektir. bir Nisan iki bin on beş tarihinde almış olduğumuz bu kutlu görevin sorumluluklarının farkındayız. Torul Ülkü Ocağı olarak Torul gençlerinin her türlü sorunlarıyla uğraşmak görevlerimizin başında gelmektedir. Bu amaçla kısa sürede yönetimimizi oluşturduk. Üniversite ve orta öğretimde teşkilatlandık. Bu teşkilatlanma siyaset için değildir. Gençlerimize yönelik eğitim seminer programlarımızı başlattık. Perşembe geceleri Mevlid-i Şerif programlarımız, unutulan değerlerimize ziyaretlerimiz ve diğer çeşitli faaliyetlerimiz tüm hızıyla devam etmektedir. Buradan tüm Torullu anne ve babalara seslenmek istiyorum. Çocuklarınızı ülkü ocaklarına göndermekten çekinmeyin. Onlar önce Allahu Teala'ya, sonra da bizlere emanettir. Buradan tüm Torullu gençlere ve üniversitemize gelen kardeşlerime seslenmek istiyorum. Torul Ülkü Ocağı'nın kapısı sizlere sonuna kadar açıktır. Sizlere gönlümüzü, yüreğimizi verdik. Sözlerimi tamamlamadan önce burada birlikte olmamızı nasip eden Rabbime binlerce şükürler olsun. Emeği geçen tüm büyüklerimden, kardeşlerimden Allah razı olsun. Hepinize geldiğiniz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Ne mutlu Türk'üm diyelim.
Başkanımıza değerli konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Gümüşhane Ülkü Ocakları İl Başkanımız Sayın Fatih Vakur Kara'yı konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.